Evet, şu anda yayındayız. yedi Mayıs Cumartesi bültenini yorumlayacağız. Hep birlikte elimizden geldiği kadar mantıklı, ideal, ele alınabilir tercihlerle sizlerin fikirlerine artı bir şeyler katmak adına bültenimize başlayacağız. Tabii ki de geçmiş zamanlarda bültenlerde, videolar ya da katıl gruplarımızda neler yaptığımızı her zaman sizlere şeffaf bir şekilde anlatıyoruz. Birlikte olmadığımız, video çekmediğimiz zaman diliminde Real Madrid City maçını geride bıraktık. Maç öncesinden hiçbir tavsiyem olmamıştı. Çünkü karşı gol var ve iki buçuk üst oranları bana göre yetersizdi. Belki de bir nevi şüphelerim vardı maçla alakalı. Maç iki bir bitti. Devre arası canlı tahmin yapmak istedim. Sıradaki gol City ve maç sonu bir buçuk üst tercihimiz, sadece iki tahminimiz o gün başarılı olmuştu. Bunun yanında Perşembe günü de katıl gruplarımıza uyarılarla geçti. Hafta sonu oynadığınız mislilerin dörtte biri kadarıyla tavsiye ettim. Ve otuz altı isabetle gittiğimiz kasa katlama artı tek maç mislerden arkadaşları uzak tutmaya çalıştım. Yani o gün için ben güvenebileceğim katlama tercihi ya da tek maç misli tercih olmadığını belirttim ve mislerin de dörtte bir oranında azaltılması yönünde tavsiyem oldu. Evet, yani belki Marsilya maçı çok gol bahisleri vaat ediyordu. İşte Leipzig maçı öyleydi ya da işte West Ham maçı, West Ham'ın kırmızı işi bozdu ama totalde yani ideal yapılabilecek kombinlerin başarısız olduğu bir gün olabildiği, olabileceğini e, düşünüyorum. Çünkü bana da çok fazla işte şu kupon geldi, bu kupon kazandı gibi geri dönüşler olmadı o günle alakalı. Evet, sistem denemeleri, beraberlik aranabilirdi, iki buçuk altlar, işte bir buçuk altlar belki sistem kuponları denenebilirdi ama mantık çerçevesinde bakılırsa Perşembe günü ideal kuponlar açısından şaşırtıcı bir günde, hatta canlıdan gidecek olsan ikinci yarılarda tek gol çıkan maçta Leipzig maçıydı. Dediğim gibi biz elimizden geldiği kadar arkadaşlarım o maçlardan uzak tutmayı da düşük mislerle e, oynanmaları yönünde tavsiyemiz oldu. Her zaman söylediğim gibi bazen de nedir bu iş? Az kaybetmek, maksimum seviyede kazanmak. Mutlaka kayıplar olacak çünkü öyle bir şey yok yani otuz gün otuz günü kazanmayacaksın, beş günün beş günü kazanmayacaksın ama minimum düzeyde kayıp olması, maksimum düzeyde kazanç olması yönünde tavsiyelerimiz oluyor. Dediğim gibi işte bu otuz altı isabetli maçımızın istatistikleri nedir arkadaşlar? Bizim katıl gruplarımızda yapmış olduğumuz e, tek maçlarda yanılmıyorsam yirmi beş isabetle gittik otuz maçta mı öyle bir şey, yani totalde kırk iki maçta otuz altı isabetle gidiyoruz. Katlama ve tek maç mislerde bir yetmiş oranda var, bir altmışta var, bir ellide var, bir otuzda var, e, bir yirmi beşlerde var. Totalle bakacak olursak. Yine e, cumartesi gününden de bu çalışmalara devam edeceğimizi şimdiden söyleyeriz. Kazanırız, kaybederiz. Mantık çerçevesinde ilerleme yönünde çalışmalarımız son hız devam ediyor. Tabii ki de videolarımızda da elimizden geldiği kadar kazanç odaklı gidiyoruz. Bunu da söyleyelim. Mesela bu maçları da yine biz aslında katıl gruplarımıza tavsiye edeceğiz. Ama ani gelişen kadro değişiklikleri ya da gördüğümüz farklı maçlardaki oran düşmeleri, çıkmalar, bunları anında ulaşabileceğimiz gruplar, Telegram grupları ya da topluluk sekmeleri olduğundan dolayı oradaki arkadaşlarımızın artı bir avantajı olabiliyor ya da bunları kendi arasında kasa katlama, tek maç misli ya da farklı bir tercihle kombinleyip günün ideal kuponları gibi değerlendirebiliyoruz. Yine yurt dışı kuponumuzda, yurt dışı oranlı kuponumuzda e, katıl grubumuzdaki arkadaşlara cumartesi için tavsiyemiz olacak.
Bültene başlayalım. Başlamadan önce de hepinizden güzel şöyle beğeni destekleri alalım. Sizlere yani söylediğim gibi şu mantıkla bakmak lazım. O maç geldi, bu maç gelmedi. O maç tuttu, bu maç tutmadı. Bu değil. Geniş çaplı düşüneceksiniz. Nacizane tavsiyem hırs yapmadan ilerleyeceksiniz. Totale bakacaksınız ve bazı bültenleri es geçeceksiniz. Özellikle çok aşırı yüklenmenin iki üç maçın olduğu bültenlere. Ben çarşamba, perşembe bu yönde gitmeye çalıştım diyerek Karagümrük Göztepe maçıyla başlayalım. Yani şöyle bir durum, ben bunu yine üç dört gün önce katılımımıza tavsiye etmiştim. bir elli yedi bir elli sekiz oran. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Ha gelir gelmez tutar tutmaz hiç maç oynanmadan sahada mücadele edilmeden kazanılmıyor. Çok da kolay değildir ama Göztepe'de nispeten gördüğünüz Rize karşısında darmadağınlardı. Bunun sebebi kadronun çok kötü olması falan da değildi. En azından yedi yiyebilecek falan bir kadro değil. Kafa kafa oynayabilecek maçta. Ama buradan sonra motive düşüklükleri, moral bozuklukları, futbolcuların sakatlanmama yönünde kendilerini riske atmamaları. Çünkü küme düşmüş bir takımın oyuncuları muhtemelen yüzde yetmişi sekseni kadronun dağılacaktır. Bunlar da bunun bilincinde ve o gün zaten Rize'yi de özellikle vurgulamıştık. Çünkü Rize asansör bir takım olduğundan dolayı daha az kadroyu bozarak ya da daha iyi yönetilebilen bir takım olduğundan dolayı da e, onlar da bu kriz daha rahat aşılabilecekti. Maalesef Göztepe öyle aşamıyor olarak gördük Rize karşısında. Bu sefer Karagümrük deplasmanındalar. Yine işlerin çok kolay olmayacağını düşünüyorum. Karşılarında inatçı bir takım var. Karagümrük nispeten bazı maçlarda belki göze çok hoş gelmeyen bir oyun oynuyor gibi görebilirsiniz onları. Ama sonuca da bir şekilde gidebiliyorlar. En azından Volkan kendi bünyesinde, kendi kalibresinde bu sistemi takıma bir şekilde oturtabildi. Bazen defans futbolu, kontra futbolu, bazen de mantık çerçevesinde hücum oyunları oynatabiliyor. Yani açıkçası bu sezon bünyesinde istediklerini alan bir Karagümrük şu ana kadar görmüşüz gibi. Kalan maçlarda da ilk beş iddiası zaten devam ediyor. Bu bakıma Göztepe karşısında da risk atılabilecek, halen risk atılabilecek bir oran var. bir kırk beşlerden denenebilir diyorum. Aklınıza yetiyorsa değerlendirebilirsiniz ve Köln Wolfsburg maçıyla devam edelim. Tabii ki yani herkesin aklına maç sonu bir geçiyordur. Gayet mantıklı. Öyle bir Köln var ki sadece galip gelme değil, rakiplerini domine ederek, sürklase ederek kazanılan galibiyetler var. Hani Augsburg karşısında öyle, Bielefeld karşısında öyle, Mönchengladbach karşısında öyle, yani Mainz karşısında öyle. Hani en az üç gollü değil mi? Yanılmıyorsam o maçlarda hatırladım üç bir, üç bir, dört birlik skorlar çıkmıştı. Hani bunun bir, bir takım iki üç maç değil de artık üç dört maç, en azından dört beş maçlık seriler yapıyorsa, en az üç golle ilerliyorsa demek ki burada bir başarı vardır. Burada bir istikrar vardır. O yüzden e, bu maç bünyesinde de tabii ki de Köln galibiyeti değerlendirilebilir. Fakat şu riski de var. Wolfsburg'un gol atma potansiyeli de maç genelinde. Onu da es geçmeyeceğiz. Burası Bundesliga ve elimizde de Wolfsburg gerçeği varsa hiç belli olmaz. Ters köşelerde de yakalayabilir bizi. Wolfsburg mesela Mainz evet on kişi falan kaldı ama ona beş atan bir takım. İşte Bielefeld'e dört gol atan bir takım. Muhtemel senaryosu ben Ya böyle iki bir üç birlerde yine bir Köln galibiyet denenebilir diyorum ama iki buçuk üst riskine ya iki buçuk üst riske edilebilir diyorum. bir kırklarda oran da bir otuz yedi gözüküyor şu an. Bence mantıklıdır. En az Köln'den iki gol beklediğim bir maça bakarsın Wolfsburg tek başına üç atar. O da ayrı bir konu. Bazen böyle yorumluyoruz. E gelsin de nasıl gelirse gelsin ama muhtemel iki buçuk üst riskine sanki gidilebilir maç olarak duruyor. Diliyorsanız değerlendirebilirsiniz diyelim. Hoffenheim Leverkusen maçıyla devam edelim. Tabi burada e, önümüzde bir gerçek var. Şu gerçeği var. Evet, ilk dört takım Şampiyonlar Ligi'ne kalıyor. Henüz matematiksel olarak garantileyemedi Leverkusen ama son iki haftaya giderken de buralardan alabileceği belki bir beraberlikle bile işi gayet kolaylaşmış olacak. Çünkü Leipzig de son iki haftada yaşadığı puan kayıplarından dolayı buradan e, ilk dört iddiasını hemen hemen kaybedecek bir Freiburg'la yarışa girecekler. Artık totaline bakacağız neler olabilecek. Ben burada son dönem Leverkusen'de evet yani bir dönem bir bocalamışlardı. Oyunda falan sıkıntılar vardı ama Frankfurt karşısında da onları Fürth karşısında da gayet iyi gördük. Nispeten bazı sakatlıklar falan vardı. Onlar da geri geliyor ama halen eksikler var. Ama bir taraftan da Hoffenheim'in eksikleri var. Buna da güvendim çünkü işte Geiger oynamayacak. Bunun yanında e, Rickerson oynamayacağını biliyoruz. Hübner yine defansta zaman zaman forma şansı bulan oyuncunun sakatlığı var. Her şeye rağmen ben burada Leverkusen galip gelebilir diyorum ama yine burada risk atabileceğim oran deplasman bir buçuk gol üstü olacak. Aslında rahat bir maç bekliyorum. Çok da iki takımın kasmadan geçirebileceği maç olarak görüyorum. Muhtemel Leverkusen'in iki golü de maç genelinde sanki değerlendirebilir gibi duruyoruz. Şöyle deplasman bir buçuk üstü açılan oran şu anda bir elli. Başakşehir Galatasaray, Galatasaray maçı olduğundan dolayı yorumluyorum. Çok ideali, çok mantıklısı alınabilir tercihi yok. Bunu net olarak vurgulayayım. Yani evet, Başakşehir tarafı ağır basıyor. Başakşehir neresine güveneceksin? İdari yönden yönetilemeyen Galatasaray mı? Teknik açıdan yönetilemeyen Galatasaray mı? Futbolcularının sahada hiçbir şey yapmayan Galatasaray mı? Yani armanın, formanın büyüklüğü olmasa belki de bu sezon küme düşüp gitmişti. İşte Altay galibiyet, Altay karşısında galip geldi, nasıl geldi? Sivas karşısında gördünüz. Yani takım kötü olunca kaleciye bile yansıyor. Muslera'yı bile benzettiler en sonunda kendilerine. Her neyse yani bu maç müyesi evet Emre Belözoğlu hırslı bir teknik direktör sonucunda hani bu maç gazozuna maç bile olsa ilk, ilk iddiası falan hiçbir şey olmayacak bile olsa Galatasaray'ı yenmek ister. Bu açık ve net. Yani bu şekilde takımı hazırlamıştır diye düşünüyorum. Bu bakımdan belki e, Başakşehir galibiyeti ön plandadır, denenebilir gibi gözükse de mesela en idealinden deplasman bir buçuk gol altı. Galatasaray'ın iki gol bulamayacağını açılan oranda şu anda bir yirmi iki. Bazı arkadaşlar bu oranları da seviyor. Yurt dışına daha değerli de olabiliyor. bir otuz beş, bir kırkları bile görebiliyor. Bizde bir yirmi beşlerde kalan oranlar. Bu da bu maç bünyesinde değerlendirilebilir gibi. Ben e, bazen Galatasaray arkadaşlarımız fikrimizi ya da yorumumuzu merak ediyor. Onlar açısından değerlendirdim. Yoksa çok ideale ya da e, böyle kuponlarda belki bulundurulmayabilir ama hissiyatınız işte var tercihidir, iki buçuk üstür, Başakşehir alırdır ya da Galatasaray sürprizdir. Bunlara inanıyorsanız siz tabii ki kendi tercihlerinizle gidebilirsiniz bu maç bünyesinde. Her şey açık maç totalde. Liverpool Tottenham zor maç. Yani şöyle zor maç.
Bakıyorsun yani muhtemel bu ligde City'ye, işte Liverpool'a kim son dönemde sürpriz yapabilir? Tabii ki de bir Arsenal, tabii ki de bir Tottenham, tabii ki de Manchester United. Yani kim çelme takabilir? Bunlar çelme takabilir. E Liverpool evet yani e, istedikleri sonuçları aldılar ligde. Yani bakarsan Newcastle maçı bir sıfır, Everton iki sıfır, Manchester United dört sıfır falan bu şekilde gittiler. Fakat e, bazen takıldığı noktalar da olabiliyor. Yani aslında gol yemeyen bir takım gibi gözükebiliyor ama muhtemel pozisyon verebilen bir takımda. Hani biraz kaleci, e, biraz şans diyelim son dönem. Yani bu taka, bu kadar takımın gol yememe ihtimali yoktu bu ligde. Onu net bir şekilde belirteyim. Çünkü maçların hemen hemen hepsini doksan dakika izliyoruz. Hele ki karşımızda bir Tottenham varsa. Yani Tottenham'ın zaten nerede ne yapacağı belli olmaz. Evinde şunu diyebilirsin. Aklına şu geçebilir Tottenham'la alakalı. Ya şu maçta çok güvenmiştim. İşte Brighton maçı mıydı? bir sıfır kaybetti, daha güvenmem. Çok haklısın. Çok haklısın ama gider Liverpool deplasmanından puan da alabilir. Yani ben böyle bir yirmi beş bir otuzlardan bu maçın idealine Liverpool galibiyetine gitmem. Galip gelir mi? Gelir. Muhtemelen Liverpool bu maçta galip gelecektir diye düşünüyorum. Fakat Tottenham'ın da maç genelinde en az bir gol atma ihtimaline karşında yine bu maçta sanki böyle iki buçuk üst denemeleri bir kırk gibi orandan da yapılabilir olarak düşündüm. Muhtemel iki birlerde üç birlerde Liverpool galibiyeti beklediğimi söyleyebilirim. Ama biraz stres ve biraz sıkıntıyla oynayabilecek Liverpool'un dediğim gibi yani gol yemesi çok büyük sürpriz olmaz ama bilemiyorum yani. Bir canlıdan da biraz izleyip bakacağız. Ee, nasıl e, çıktılar, nasıl oynuyorlar ya da nasıl bir mantaliteyle sahada olacaklar. Merakla beklediğim maç açıkçası. Zaten Liverpool açısından da tamam mı? Devam maçı bu saatten sonra kaybedilen puan telafisi olmayacak. Hatta tüm maçları kazansa bile ben City'nin zaten kalan maçlarında puan kaybedebileceği maç görmediğimden dolayı City e, kuvvetli ihtimal şampiyon olacaktır diye düşünüyorum. Ama nacizane tavsiyem bu maç bünyesinde de böyle olacak. Lazio Sampdoria Serie A saat yirmi bir kırk beş. Ya tabii Lazio'yu falan son dönemde çok değerlendirmedim. Hiç almadım. Ama fena da ya şöyle e, oyun açısından, seyir zevki açısından en azından son dönem biraz da elle tutulabilir gibi gözüküyor maçları. Kazanır kaybeder berabere kalır. İşte bir Torino maçı, Genoa deplasmanı, Sassuolo maçı takip ettiğim maçlar. E, Milan maçını kısmen izledik. Spezia maçı. Ofans anlamında en azından daha elle tutulabilir. Lig sonunda Lazio görüyoruz. Zaten aslında sezon bünyesinde böylelerdi. Hani defansına güvenemediğimiz ofans anlamında bizde elle tutulabilir veriler sunan Lazio vardı. E, totale gelirsen de yani ilk beş iddiası diyelim biz buna. E, beş ile altı konferans ligine kalacak ama hem prestij açısından pardon Avrupa Ligi'ne kalacaklar. Hem de e, en azından hem prestij diyelim hem de en azından Roma'yı geçecekler. Bu ihtimalde olduğundan dolayı lig beşinciliği kovalayacaklardır diye düşünüyorum. Hani kaptırma ihtimali var mı? Son üç haftada üç puan fark var Fiorentina ile arasında. Hani altıncılığı da kaptırmazlar gibi geliyor sanki. Çünkü Fiorentina çok güven vermeyen bir takım zaten. Totalinde ben burada evet Lazio galibiyetine gidilebilir ama az önce vurguladığım nedenlerden dolayı bu galibiyet gelecekse de Lazio maçlarında en az iki gol atması gerekiyor. Çünkü kalesine çok fazla güvenemiyoruz.
Bu sebeple ev sahibi bir buçuk gol üstüne açılan oran bir otuz altı denenebilecek muhtemel senaryolardan biri olarak görüyorum. Sampdoria maçlarının çok kısır kaldığına bakmayın. Yine ele aldığımız takımlardan bir tanesi zaman zaman defansına da çok güven vermeyen ekip bir gol yedi. Hatta yemediği maçlarda da bunların istatistiklerini, özelliklerini zaten takip ediyoruz. Lazio'nun en az iki golle katkı vermesi muhtemeldir diye düşünüyor, düşünüyorum. Kesin garanti banko yüzde yüz müdür? Hayır. Hiç maç sahada oynamadan kazanılmıyor. bir sıfır beş oranı bile garantisi zaten yok. Bu mantaliteyle bakıyoruz maçlarımıza. Şimdi Fransa Kupası'ndan E, final maçını ele almak istedim. E, Nice Lens maçı var. Tabii ki de yani kupa maçlarının yorumlaması zordur aslında. Ama işte Galtier'in takımı var burada. Böyle bir Nice gerçeği var. Ya nispeten de formda ola, formda diyebileceğimiz Lens var. Bakmayın ligde işte iki ikilik, beş üçlük, üç ikilik maçlarına. Ee, en azından bu sezon bünyesinde kendilerinden beklentinin daha fazlasını gerçekleştirdiler. Aslında burada Nice denemesi yapılabilir. Yani Nice galibiyetine gidilebilir. Ama böyle daha ideale, daha elle alınabilir tercihleri derseniz ben burada mesela Nans'ın iki gol bulamayacağını düşünüyorum. Böyle en idealciler için bir on yedi oran açmış. iki buçuk altta kalabileceğini düşünüyorum. Olası bir Nice galibiyetinin bir sıfır iki sıfır dışına çıkmayacağını düşünüyorum. bir elli bir gibi oran açılmış. Ama ben bir tık riske gideyim, e, bu şekilde değerlendireyim diyorsanız da Nice galibiyetinin açı oranı da fena değil. bir seksen üçlerde ben bu maçı da böyle bir yorumlamak istedim. Çok çok gol beklentisi olmayan maç olarak görüyorum. Tabii ligde sen şöyle düşünebilirsin. Lens maçları çok gollü geçiyor. İki takım da pozisyonlar buluyor gibi değerlendirebilirsin ama ben buraya Nice yönden, Galtier yönden bakmak istedim biraz da. Ve biraz da final maçlarında çok da riske almadan gidebilir takımlar. Bunu göz önünde bulundurarak sizlere tavsiye etmek istedim. Ama son karar ya da son tercih senindir. Diliyorsan hiç de bulaşmayabilirsin. Evet, bu şekilde yorumlarımız oldu. Kupon kombineleri, kupon tavsiyeleri. Bakın arkadaşlar, yorumladığımız şekilde değerlendirmeler ikili, üçlü, tekli yapabilirsiniz. İşte Karagümrük galibiyeti alırsın, Köln maçını iki buçuk üstüne alırsın, al sana iki oranla bir kupon sağ saat ilerlersen. İşte Leverkusen maçına deplasmanın gollerini alırsın, Liverpool maçına gidersin, iki buçuk üstüne yine iki oranlı kupon yakalarsın. Lazio maçında ev sahibi bir buçuk üstüne gidebilirsin. Nice maçına alta gidersin ya da işte maç sonu bire gidebilirsin. Ee, farklı farklı birçok iki oranlı, üç oranlı, dört oranlı, beş oranlı, hatta geçen haftaki gibi cumartesi pazar günü biz katıl grubumuzda toplamda herhalde sekiz, dokuz, on kupon muydu? Tamamı gelmişti. Bazen de olur. Her zaman olmaz ama bazen olur. Biz bu serileri fazlasıyla yaşadığımız için önceki dönemlerden anlatmaya çok da gerek yok. Fazla da <laughs> konuşursak ya diyorlar hani gerçekten bunu yapıyor musunuz? Gerçekten böyle mi gidiyorsunuz? Vallahi benim katıl grubumdaki arkadaşlarım burada. Onlar biliyorlar. Tabii ki bizim nacizane tavsiye oluyor. Son kararı size bırakıyoruz. Mesela ben perşembe demişim. Hafta sonu mislerin dörtte biri kadar gidin. Kasa katlama yapmayacağız. Misli maç yapmayacağız demişim ama adam almış hepsini basmıştır Marsilya maçını iki buçuk üstüne. Çok yüklü misli girmiştir. Ya bunlara da bir şey diyemiyorum diyorum ya. Herkesin bütçesidir ya da bütçe neye göre oynayayım diyorlar. Ben yüz lirayla bin lira arası çiziyorum bu oyuncu bütçeyi. O şekilde tavsiye ediyorum. İşte buna beş yüz girilebilir ya da bunda E, bin atılabilir gibi soranlara nacizane tavsiye yapıyorum ama benim binim senin on binindir, benim binim senin yüz lirandır ya da e, bu tarz değerlendirmeleri ya da çıkarımları kendi risklerine göre yapabilirsin. Ama soranlara da nacizane fikirlerimizi anlatıyoruz ya da zaten topluluk sekmesinde basılabilir, az girilebilir, işte şu oranda denenebilir gibi farklı farklı söylemlerimiz de oluyor. Artık totalinde şans ve güzel bir cumartesi günü geçirebilmek adına diyelim. Tek maç kasa katlama tercihlerimizi katıl grupları üzerinden yapacağız. Tabii ki de bu maçları da değerlendireceğiz. Ekstra olursa da son dakika gelişmelerine göre cumartesi öğlen saatlerine göre bir bakacağız bakalım. Eee Diyelim ve şöyle son olarak da canlı yayın formatına çekiyoruz. Fatih Sasan, Selçuk Altay, Berkay Doğan, e, Mahir Arslan, Volkan Görgün, Caner, hepinize teşekkür ederim. Eyvallah, sağ olun, var olun, eksik olmayın değerli dostlarımız. Hoşça kalın, görüşmek üzere.